Bazen küçük bir hatayı saklamak en kolayı gibi gelir, değil mi? İşte küçük kedi de tam böyle bir gün yaşadı. Evde neşeyle koştururken hop, kuyruğu annesinin en sevdiği vazoya çarptı ve vazo yere düşüp kırıldı. Kalbi küt küt atmaya başladı. "Eğer söylersem annem çok kızar," diye düşündü. Annesi içeriden seslendi. Bu ses de neydi? Küçük kedi titreyerek, "Rüzgar pencereyi çarptı sanırım," dedi. Ama içi hiç rahat değildi. Göğsünde sanki kocaman bir taş vardı. Akşam arkadaşlarıyla oynarken eskisi gibi gülemiyordu bile. Sonunda dayanamayıp annesinin yanına gitti. "Vazoyu ben kırdım. Korktuğum için yalan söyledim, özür dilerim." Annesi ona gülümsedi ve "Eşyalar kırılabilir. Önemli olan kalbinin temiz kalması. Doğruyu söylediğin için seninle gurur duyuyorum," dedi. Küçük kedi o an anladı ki yalan söylemek ağır bir yük, dürüstlük ise içini aydınlatan bir ışıkmış. Unutma, sen de bir hata yaptığında dürüst olmayı seç. Daha fazla hikaye için kanalımıza abone olmayı unutma.